Merhaba arkadaşlar. Oyun yaratıcısından herkese selamlar. Ben Cihan. Bugün sizlere Minecraft oynuyorum ama diyeceksiniz sen buradan başlamadın ki, başka yerdeydin falandın filandın. Evet, söylediklerinizin hepsinde haklısınız. Oh, umarım kötü bir şey yapmadım. F5. Evet, söylediğinizin hepsinde haklısınız. Hem de bayağı. Ama ben sandım ki hepsini Bandicam çekti ama hiçbir şey çekmemiş. Çekti aslında ama sorun çıkarttı. Nasıl bir sorun diye sorarsanız YouTube'a koymadı. Aslında bilgisayarımın içine bile koymadı ama neyse. O kadar kötü bir şey oldu. Hiçbir şey yapmadım. Evi bile yapmadım sayılır. Yapmadım sayılır değil. Yapmadım da diyebilirim. Aa, böyle. Eskiden bir şey vardı la. Böyle yatağa girip böyle yapınca yerine mi spam basmak istiyorsun diye bir şeyler falan filan geliyordu. Ya çok daralıyorum. Benle video çekmek isteyen hiç kimse yok mu yani bu hayatta? Bu dünyada bununla mı, bu sümüklüyle mi video çekeceğiz falan den varsa bana sümüklü demeyin. Kırarım lan kafanızı. Böyle, böyle, böyle. Umarım yetecek. Hayır, yetti. Neden yettin? Yetmez olaydı. Yetmez olaydı. Ah! Yanlış yer. Allah belanı oyun. Cun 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 cun. Ay, çok kötü. Hadi, bu. Allah. Allah belanı oyun. Allah belanı. Ba. Ba. Haydi. Heh, sonunda. Heh. Şimdi devam. Din din din. Din din. Buna böyle aşağı inip böyle çıkabiliyor muyuz? Hayır. Of. Ya. Allah oyun belanı oyun. İlk yukarıdan başlıyoruz. Hadi hadi hadi.
He. Oturdum. O kadar eşyamın hiçbirini kaybetmek istemiyordum. Kaybetmedim zaten. Heh. Haydi yukarı çıkıp al. Ben burada nasıl atlamıştım? Evet. Evet, ben burada atlamamıştım ki. Ne? Allah. Bilmiyorum nasıl geçtiğimi. <gasps> İkinci videoda da aynı şey ya. İlk videoda da ikinci videoda neden böyle kötü bir fail? Allah. Ya arkadaşlar. Size doğruyu söylemek lazımsa ben Minecraft oynamasını iyi bilmiyorum. Ne mi diyecektiniz? Ama diyemediniz mi? Hı hı. Fuck you motherfucker. Yukarı çıktık. Evet. Vay be, çıktık diyorsanız. Yanılıyorsanız. Biraz. Oha. <laughs> Biliyorum bu bayağı aptalca bir şey oldu. Olmasına devam ediyoruz. Böyle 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 böyle, hayır. Böyle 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 böyle. 3 3 8 oluyor. 3 3 3 tane buraya yani iş. Biri buraya. Tam 54 tane ha, 54 tane. Bunları kır. Kırıp aşağı düşersek çok fena güserim. Hadi düştük. Ama ölemedik. Çünkü biz süperiz. Ben Süpermen. Arkadaşım da süper köpiş. Oha.
Ne yaptığımı ben bile göremiyorum. Göremeyenler lütfen. Oha! Dedim çok güzel, hiçbir yeri bırakmadan bitirdim mi la? Diyecektim için diyemedim. Çünkü bitiremedim. Şimdi ben buna bir kat böyle gitsem mi ki? Gidelim ha. Ah düşüyordum. Ah düşüyordum. Ya ben bunda çok kötü oldu. Haydi inşallah. Tarzanlaşalım. Aa, bu da kötü oldu. Ya Allah. Düşüyordum. Ya bu mouse çok hızlı. Biraz mouse ayarla. O kaç? 190 falan. 90, 90. Evet 90 güzel. 88 güzel. Bu da böyle bayağı donduruyor ama neyse. Kalsın ya böyle. Gidiyoruz. İyi goldlar. <gasps> Ben gold'la iron almıştım şeyden ya. O kadar balım vardı. İyi burada sentler. Bu ne la? Sandstone. Evet sandstone. Ha 9 iron. La ben kumlarım falan diyecektim. Burada. O kadar eşya Allah. 1.64'lük. Odun. 1.48'lik. Din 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 din. Du, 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 du. Ulan ne yapabilirim ki? Attık ve biz aşağı atıldık. Ama bizim 3 stick vardı. Bir stick'ini attık. Bundan bir iron set yaparız. Ona da bir gold şey. Ya o kadar stick vardı. Üf ya kim takar? Üf, o kadar da önemli değildik. Yani böyle 12 tane yapalım. Böyle. Balta. Kazmala. Bir kısacık. Bir K. Böyle. Anlarsınız. İsmini unuttuğum şey. Böyle. Ana tam yetecek galiba. Evet. Böyle de. Onu da yaparsak. Oo, iron set. Şimdi biraz bunu böyle yap. Bunu böyle.
Heh. Allah koy. Bunu böyle. 1, 2. Geronimo. Geronimo. Umarım düşmem. Ya artık üzerine böyle koyacağım. Ya oyun kasıyor. Neden kasıyorsa? Oyun. Kasma. Serveri texture pack. Texture pack'leri kapat. Tıkla. Bu texture pack mi acaba? Merak ettim. Dil. Türk. Haydi. Hala sunucu dokuları kapalı. Bulutlar kapalı. SVG etkini. Ya bu ne? VS yanıcı etkini kapalı. Anlamını bilmiyorum.